Değerli basın mensupları, Cumhuriyet Halk Partisi Karadeniz Ereğli İlçe Örgütü Yönetimi olarak göreve seçilmemizin ardından çalışmalarımıza şeffaf, katılımcı bir anlayışla başlamanın ilk adımı olarak siz değerli basın emekçilerimizle bir araya gelmek istedik. İlçe örgütüm adına hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Biz basını sadece haber yapan bir mecra değil, aynı zamanda halkın sesi olarak görüyoruz. Bu nedenle iletişimimizi güçlü, açık, güven esaslı bir zeminde yürüteceğiz. Örgüt olarak il ve ilçe kongrelerimizi, süreçlerimizi geride bıraktık. Cumhuriyet Halk Partisi'nde seçimler sonunda kaybedeni olmayan, göreve, hizmete talip olmak adına bir rekabet dönemidir. Yeni başlayan dönemde ayrıştıran değil birleştiren, ben değil biz olabilen, bilgi veren, hesap veren, şeffaf, birlikte gelişen ve büyüyen bir örgüt anlayışı ve örgüt yapısı için söz verdik. Cumhuriyet Halk Partisi'nde dayanışmayı ve halka doğrudan temas kuran bir siyaset anlayışını hayata geçirmek için güçlü bir kadroyla yola çıktık. Yönetim kurulu üyelerimiz farklı mesleklerden, farklı yaşlardan. Ama aynı ideal ve gönül, ideale gönül vermiş Cumhuriyet Halk Partililer. Yönetim kurulu üyelerimizi sorumlu oldukları alanlara göre sizlere tanıtmak istiyorum. Şenay İşeri, ilçe sekreterimiz, Salih Dikmen, Sayman, Mert Yüksel, bilişim sorumlusu, Mustafa Çelik, eğitim sekreteri, Muhittin Dikmen, örgütlerden sorumlu başkan yardımcısı, Berke Candan, sosyal medya basından sorumlu başkan yardımcısı, Celalettin Özdilmen, esnaf, meslek odaları ve S T K'lardan sorumlu başkan yardımcısı, Emine Uslu, gençlik politikalarından sorumlu başkan yardımcısı, Gülsen Onat, örgütlenmeden sorumlu başkan yardımcısı, Halil Bozkurt, tarım ve çevre politikalarından sorumlu başkan yardımcısı, Hediye Akman, sağlık politikalarından sorumlu başkan yardımcısı, Mustafa Ceyhan, seçim ve sağlık sandık güvenliğinden sorumlu başkan yardımcısı, Nurhan Mutlu, iletişim, medya ve tanıtımdan sorumlu başkan yardımcısı, Oytun Kurubacak, yerel yönetimlerden sorumlu başkan yardımcısı, Saim Ergün, halkla ilişkilerden sorumlu başkan yardımcısı, Tahsin Elbir, sendikalardan sorumlu başkan yardımcısı.
Yönetim kurulu arkadaşlarımla birlikte Cumhuriyet Halk Partisi Ereğli Örgütü ulaşılabilir, dinleyen, çözüm üreten bir örgüt olacak. Bunun için ilçemizdeki resmi kurumlar, özel kuruluşlar ve S T K'larla görüşüyoruz. Özellikle belediyemiz, belediye başkanlığımız ile, belediye meclisimiz, il genel meclisi gruplarımız ile yakın temas halinde ilçemizin gündemiyle yakından ilgileniyor, üzerimize düşeni yapmaya çalışıyoruz. Bunu bir plan, plan ve ihtiyaçlara göre geliştirmeye devam edeceğiz. TÜZÜK, yönetmelik ve demokratik teamüllere uygun olarak yerel yönetimlerle nitelikli siyaset ve hizmet işbirliği gerçekleştireceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi Karadeniz Ereğli İlçe Örgütü olarak hedefimiz birlikte üretmek, birlikte yönetmek ve birlikte başarmak olacak. Bu anlayışla oluşturduğumuz yönetim kurulumuzla kadınların, gençlerin, emekçilerin, üreticilerin sesi olmak için birlikte çalışmaya başladık. Bu süreçte, yani göreve geldiğimizden yana bu süreçte neler yaptık? yirmi altı Ekim'de Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılında yüz iki yeni üye etkinliğiyle Cumhuriyet Haftası kutlamalarına başladık. En yaşlı üyemize anı rozeti taktık. En genç üyelerimizle gökyüzüne umut balonları uçurduk. Yönetim kurulumuzdan, kadın kollarımızdan, gençlik kollarımızdan oluşan bir koro ile programa katkı sunduk. En yaşlısından en gencine parti aidiyetini güçlendirmek adına yapılan bir etkinlikti bu. Sözün burasında Cumhuriyet'in kurucu partisi, partimizin örgütlerin örgütü olarak bugün içinde bulunduğumuz koşullarda Cumhuriyet değerlerinin önemini çok daha iyi anlıyor ve onu korumak, geliştirmek için yapılması gerekenleri yapmaktan Mustafa Kemal Atatürk'ü ve mücadelesini, fikirlerini, Cumhuriyeti insanlarımıza anlatmaktan asla geri durmayacağımızı belirtmek istiyorum. on Kasım Atatürk'ü anma gününün okullarda ara tatile denk getirilmesine tepki olarak Cumhuriyetimizin kurucusu, baş öğretmenimiz Atatürk'ü on Kasım'da okullarda anılmadığı bir eğitim öğretim yılını kabul edilemez etmiyoruz diyerek S T K, sendika ve siyasi partilerin oluşturduğu bir tertip komitesi ile Ataya Saygı Yürüyüşü organizasyonunda etkin rol aldık. Tüm halkımızla on Kasım sabahı Ataya Saygı Yürüyüşü'nde Bozhane'den Anıt önüne birlikte yürütmeyi, yürümeyi hedefliyoruz ve bu yürüyüşte sizleri de aramızda görmek istiyoruz.
Göreve geldiğimiz günden bu yana etkinliklere ve davetlere katılmak için ekstra gayret sarf ediyoruz. Yapılan her davet bizim için çok kıymetli ve atlamak da istemiyoruz. Bunun için gecede üç davete bile katıldığımız zamanlar oluyor. Biz artık yalnızca seçim dönemlerinde değil, her gün halkın içinde, mahallede, sokakta, pazarda, köylerde var olan bir Cumhuriyet Halk Partisi olacağız. Ereğli'nin sorunlarını hepimiz biliyoruz. İşsizlik, üretim sıkıntısı, tersanelerin yeniden canlandırılması, gençlerin umutsuzluğu, artan geçim zorlukları. Biz bu çözümün içinde sadece konuşan değil, çözümün bir parçası olmayı hedefliyoruz. Amacımız sadece eleştirmek değil, dediğim gibi çözümün parçası olmak. Bugün burada sadece yeni bir dönemin tanıtımı için değil, yeni bir anlayışın başlangıcı olarak buradayız. Biz Cumhuriyet Halk Partililer olarak bu kentin her sokağında, her mahallesinde, her hanesinde olacağız. Emeğin, adaletin, eşitliğin, laikliğin ve özgürlüğün sesi olmaya devam edeceğiz. Bu mücadele sadece bir siyasi görev değil. Ülkesine, cumhuriyetine inanan, halkına borcunu ödemek isteyen yüreklerin mücadelesi. Değerli basın mensupları, basın emekçileri, biliyoruz ki basın halkın gözü, kulağı, sesi. Eğer biz şeffaf bir yönetim vaat ediyorsak bu şeffaflığı basınla birlikte sağlayabiliriz. Eleştirilerinizi her zaman dikkate alacağız. Çünkü biliyoruz ki eleştiri düşmanlık değil, gelişimin yoludur. Eleştiriden öğrenen, gelişen bir örgüt olmak istiyoruz. Ancak eleştirinin de bir dozu, bir seviyesi var. Eleştirinin hakarete varmayan, varmayanı değerli ve kıymetli ve geliştirici. Ereğli'nin geleceği için birlikte karşılıklı saygı, açıklık ve güven zemininde çalışmaları çalışacağımıza inanıyor. Katkılarınız için sizlere teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz tekrar.